Yaptığımız testlerde aslında iyi sonuçlar elde ettik. Ekstraksiyon sonuçlarımıza göre bakın rengimiz de uygun.
Arı ürünleri ve propolisin temelde sağlığımız açısından en önemli etkisi uygun şekilde üretilen propolis ve arı ürünlerinin düzenli şekilde kullanıldıkları takdirde vücut direncini arttırdığı, bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği, dikkatimizi arttırdığı ve vücudu devamlı zinde tutmaya yardımcı olduğu kesinlikle ispatlanmıştır. Bunu yaptığımız literatürdeki araştırmalarda da binlerce makaleden ortaya konulduğunu görüyoruz.
Propolis içerdiği bileşikler sayesinde, özellikle de antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirici etkiye sahiptir. Propolis sindirim sistemi rahatsızlıklarında, kadın hastalıklarında, ürogenital sistem rahatsızlıklarında, diş ve diş eti rahatsızlıklarında kullanılan oldukça sağlıklı ve faydalı bir üründür.
Propolis arı ürünleri içerisinde belki de baldan sonra en dikkat çekeni ve uzun yıllardır bilinenidir. Propolisin binlerce yıllık bir insanlar arasında bilinirliği bulunmaktadır. Fakat bilimsel araştırmalar son yıllarda dikkat çekmektedir. Yapılan birçok araştırmada çok güçlü fenolik ve flavonoid içeriği nedeniyle, çok güçlü antioksidan özellikleri nedeniyle birçok araştırmaya konu olmuştur. Bu şu demektir, hücreler için besleyici, faydalı bir içerik demektir bu. Bu içerikliği güçlü olan doğal ürünlerin zaten birçok hastalık modelinde koruyucu, iyileştirici özellikleri bulunmaktadır.
Arı Mucizesi Akademi olarak propolis'e zeytin yaprağında bulunan oleuropein ve bor ekledik. Bunu neden yaptık? Bunu propolisin antimikrobiyal etkinliğini güçlendirmek için yaptık. Aynı zamanda da bilindiği üzere propolisin en yaygın ekstresi alkolik ekstredir. Fakat alkolik ekstre toplumun her kesimine hitap edebilen bir ürün değildir. Bu sebeple bir arayışımız oldu ve yapılan bilimsel araştırmalar ve laboratuvardaki ön denemeler neticesinde propolisi oleuropein ve bor ile birleştirdik ve güçlü antimikrobiyal etkiye sahip olduğunu tespit ettik.